Merhaba sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası'na hoş geldiniz. Efendim bugün size harika bir konuda çok önemli, çok gelişen bir pazarla ilgili güzel haberler vereceğiz. Değerli konuğumuz özellikle bu işte oldukça önde ve sizlere de onunla beraber hem para kazanma hem de bu işte ilerleme fırsatını sunuyor. İşte franchising dünyasında bugün bunları konuşacağız. Yanımda Sidar Bey var. Sidar Budak, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Beeves Steak House, et zaten benim şahsen çok ilgi alanıma giren, çok keyifle takip ettiğim, sevdiğim bir konu ama son dönemde özellikle Türkiye'de etin daha fazla işlenmesi veya etin alt detaylarıyla, sizin çok iyi bildiğiniz detaylarıyla daha farklı bir konumlanması oldu. Genelde piyasada lüks olarak algılanan bazı restoran zincirleri, farklı sunumlar başladı. Ama siz etin tam da içinden geliyorsunuz. Çünkü ben özellikle web sayfanızda takip ettim, baktım. Neredeyse etle beraber hayat başlamış, etle de beraber başlamış gibi gözüküyor. Sizden dinleyelim. Buradaki amacımız şu, önümüzdeki 20 dakika içerisinde hem Beeves'i daha yakından tanımak istiyoruz, hem de Franchising Dünyası programında belli ki siz büyümeye karar verdiniz, genişlemeye karar verdiniz, franchise sistemiyle genişleyeceksiniz. Nasıl bir planınız var ve izleyicilerimiz ne kadarlık bir yatırımla nerelere gelebilirler? Bunları onlarla paylaşacağız. Söz sizin, şu et maceranızı bize bir anlatın.
Et macerası, etçi bir aileden geliyorum. Karslıyız zaten. Ufak yaştan beri hayvancılıkla uğraştığım için ilerleyen yıllarda da hep otel ve restoranların et teminini sağlarken kendi deneyimlerimi geliştirdim. İşte Güney Amerika'da, Arjantin'de uzun zamanlar kaldım, bir yıla yakın. O kaldığım dönemlerde de pişirme taraflarını çok ilgimi çekiyordu, steakhouse'lar. Daha sonra Türkiye'ye tekrar geri döndüğümde de bu sektöre kendi başıma, kendi etlerimi kendim üretip sunduğum bir sektör haline getirmek istedim. Bir steakhouse'u kurdum. Tabii ki et çok önemli. Hani et aslında son zamanlarda popüler olmuş bir şey değil. Dünya üzerinde hep popüler olan bir şey. Fakat biz Türk halkı olarak çok fazla etin düzgün bir şekilde yenilmesi hakkında çok bilgili değiliz. Bu yavaş yavaş gelişmeye başladı. Türk halkı işte yurt dışına gidip daha farklı etler yemeye başladığı zaman daha çok gelişmiş insanların görmesiyle beraber birazcık et algısındaki değişiklikler başladı. Nedir bu? Etin biraz daha az pişmiş, biraz daha orta pişmiş yenmesinin lezzetini daha fazla arttırdığı gibi. Biz Beeves Steak House olarak gayet başarılı ve düzgün bir şekilde gidiyoruz. Misafirlerimiz her zaman mutlu ve mesut ayrılıyor restoranımızdan. Dolayısıyla bu 3,5 yıldır falan Beeves Steak House var. 3,5 yıllık süreç boyunca insanlardan devamlı talep olarak işte franchise şeklinde talepler oluyordu. Fakat ben hiçbir zaman için bir steakhouse'umun franchise'ini verme tarafında olmadım. Çünkü Şöyle bir algı da var. Franchise alınan kişi biraz da çok fazla işi çok bilmediği zaman sıkıntılara doğabiliyor ve steakhouse işletmek de çok kolay bir şey değil. Etin her noktasını iyi bilmeniz lazım, işletmeliğin her tarafını çok iyi bilmeniz lazım. Ben de hep bunları tabii ki redle karşı yanıt veriyordum. Ama daha önceden de planladığım bir burger projem vardı 2-3 yıldır. Bunun zamanının gelmesini bekliyordum. Bu da bu sene gerçekleşti. Beeves'in burgerlarını açmaya başladık. Birincisini Brandium AVM'nin içerisinde food court tarafında açtık. Ve <clears throat> daha çok kısa bir süre olmasına rağmen çok yoğun talep alıyoruz franchise hakkında. Ve biz olarak da biz önümüzdeki yıllarda burger şeklinde büyümeye karar verdik. Yani tabii ki steakhouse açılımlarımız olacaktır. Bunlar kendi bünyemizde. Fakat burger kanalında da Beeves'in burgerlarını da franchise olarak vereceğizdir. Beeves'in burgerlarını franchise olarak verirken dikkat edeceğimiz noktalar neler? Tabii ki de herkes de bu iş ortağı olarak almayacağız. Biz her zaman yine ne kadar franchise versek de marka sahibi olduğumuz için dükkanın kendimizi sahibi olarak her zaman göreceğiz olacağız. 100-150 metrekarelik dükkanlar idealdir bu iş için. Tabii ki de bunun bütçelendirilmesi doğrultusunda bizim çalışma sistemimiz anahtar teslim vermek şeklinde alıcılarımıza. Dolayısıyla bunun bütçelendirildiği zaman yaklaşık 250, 300, 350 bin lira gibi bir komple tabağına, çatalına, bıçağına, dekorasyonuna kadar her şeyi içerisinde bir bütçelendirilmesi oluyor.
300 bin liramızı hazırlayacağız ve size geleceğiz.
Evet, aynen öyle. Bize gelindiği zaman ne oluyor?
Şimdi
Lafı aldım ama.
size şöyle sorayım. Size geleceğiz. Gelmek istiyoruz ama bu işi sizin kadar sevmemiz, sizin kadar anlamamız mümkün değil. Belki öğrenme eğilimimiz olabilir işletmeci olarak. Dolayısıyla bu programı izleyenlere en azından sizde olsun olmasın, sizde olursa şanslı tabii ki ama sizde olmazsa biraz et, burger, çünkü sokaklarda bugün Türkiye'de bir sürü yerli yabancı, binlerce, on binlerce işte kafeteryalar var, zincir markalar var, şu var, bu var.
Marka var.
Dolayısıyla ben önce bir franchise adayı gibi ama bir tüketici olarak da şunu öğrenmek istiyorum. Yani biz neye dikkat edelim? İyi bir burger nasıl olur, nasıl olması lazım? Çünkü Türkiye'de şöyle bir algı var. Yani pahalılık ve ucuzluk tabii ki halkımızın gelir kurgusu, gelir yapısı ortada. Ama bazen daha az paraya hiçbir şey yemediğiniz oluyor. Göreceli biraz daha yüksek bir rakama belki de hakkını ve daha fazlasını yiyebiliyorsunuz. Dolayısıyla nedir buradaki terazi?
Şimdi görece et zaten göreceli bir şey ama görmesi de kolay bir şey. Yani nasıl? Siz aslında iyi eti yediğiniz zaman tabii ki de bir algı olur, anlarsınız. Ama akşama doğru midenizde herhangi bir yanma olmuyorsa, özellikle burgerde, yani şöyle söyleyeyim, içine baharat giren ürünlerde Kötü etin saklanması baharatla beraber çok kolaydır. Ama içine baharat giren ürünün kalitesi, iyiliği akşamüstü sizin rahatsız etmediği zaman algılarsınız. Şimdi biz burgerlarını açarken, şimdi Türkiye piyasasında burger çok gelişmekte olan bir alan. Ama herkes de her şeyi çok doğru yapamaz. Bunun da burger öyle gözüktüğü gibi içine biraz işte kıyma yap, birazcık baharatlar kat, burger olsun gibi bir şey değil. Bunun ekmeğinden etine diye bakmak lazım. Biz ekmeğinden tatlısına her şeyi kendimiz ürettiğimiz için çok iyi bir Ar-Ge araştırmayla özel ekmekler de yaparak buna geliyoruz.
Yani ben sizin franchise'iniz olduğumda, sizin burger işletmeciniz olduğumda, siz bana her şeyi siz mi gönderiyorsunuz?
Yani şöyle, biz anahtarı size veriyoruz. Siz isterseniz kasada olursunuz, istemezseniz onu da temin ederiz biz. Personeli, servis personeli, mutfak personeli, ürünleri, her şeyi biz gönderiyoruz. Yani zaten şimdi kalitedeki amaç bu. Şimdi franchise vermek bir bakıma kolay ama onun takibini yapmak daha da önemli bir şey bizim için. Verdikten sonra işimiz bitmiyor. Bizim esas işimiz o zaman başlıyor. Biz A'dan Z'ye o dükkan sizin de olsa sizden fazla o dükkana sahip çıkmak zorundayız. Ne yapıyoruz? İşte peynirinden dana bacon'ına kadar, köftesine, ekmeğine, içindeki soslarına kadar her şeyini biz temin ediyoruz. Sipariş doğrultusunda devamlı olarak zamanında dükkanınız açılmadan önce ürünleriniz yerine geliyor. Siz onun takibini yapacaksınız.
Orada olası riskler nedir ve franchise adayını nasıl rahatlatıyorsunuz? Yani ben şimdi sizin kapınızı çaldım, bir tane burger açmak istiyorum dedim. Çok da bu işin içinden gelen biri değilim. Yani anlattığınızı anlayacak kadar tamam falan ama hani ne o tarafa geçirir bir şey pişirebilirim, ne istikrarı sağlayabilirim et atmosferinde. İşte bir işletmecilik tecrübem var diyelim. Genelde bu franchise sisteminde mutlu başlayan ama sonra hüzünle biten tablolar da yaşanıyor. Siz bir olarak bunun nerelerinde tüketicinin, daha doğrusu işletmecinin yanındasınız? Hani nerelerde bocalayabilir? Önceden hangi noktalarda uyarıp yanında oluyorsunuz?
Şimdi öncelikle mesela franchise almak isteyen insan, biz anlaşmamızı yaptık ve bir tadilat süresi var zaten. Bir, bir buçuk ay gibi bir süre içerisinde tadilat yapılıyor. Bu süreç boyunca isterse Beeves Steak House'un merkezinde mutfakta da eğitim alma imkanı sağlıyoruz birincisi. Çünkü sonuçta sizin restoranınızda bir şeyler pişiriliyor. Siz de bunun kötü de olsa iyi de olsa bir şekilde bilirseniz iyidir. Birincisi bu. Burada bir desteğimiz oluyor. İkincisi, tüm personeli kendimiz yetiştirerek bir yere getirdiğimiz için bizim sistemimiz de yetişiyor. Mutfakta çok fazla sorun olmasını engelliyoruz. Ürünlerin tamamı imalatlar ana merkezden yapıldığı için tek noktada yapılan imalatta çok fazla sıkıntı çekmezsiniz. Her dükkanda imalat yapılıyor olsaydı hepsinde farklı tadı oluşurdu. Bu bir sıkıntı yaratırdı. Bizim franchise alan insanlardan istediğimiz sadece ve sadece bazı önemli noktalar var. Neler var? İşte İşletmenin mali taraflarını, işletmenin oradaki sorumluluk taraflarında bazı noktalarda düzgün ilerlemesi. Bunları da öğretiyoruz biz. İşte misafir ilişkileri. Bu çok önemlidir. Yani insan gelip evet burgerde yiyip içip kalkıp gidiyor ama kalkarken giderken bile bir hoş geldin beş gittin'in olması, insanlara karşı yaklaşımın nasıl olması gerektiğini, bunların da bir eğitimini veriyoruz kesinlikle. Çünkü sonuçta herkesin hevesli olduğu bir şeydir bir restoran, bir kafem olsun. Ama dışarıdan gözüktüğü kadar kolay bir şey değildir bu. Bunun personel tarafı var ve işletilen müşteri tarafı var. Biz personel tarafının bütün yükünü franchise'ımızın üzerinden alıyoruz. Bütün sorumluluk bizde aittir. Herhangi bir işte aksama olması durumunda hemen takviyesi yapılır. Yeni elemanlar yetiştirip gönderilir. Evet, atıyorum siz bir eleman buldunuz ve bunun eleman olarak kullanılmasını istiyorsunuz. Bizim eğitim sürecimizden geçtikten sonra o kişi de sizin dükkanınızda çalışabilir. Biz böyle bir zorunluluk da getirmiyoruz illa bizim.
Anladım. Peki, ne yaptım? 300 bin lira mı hazırlıyorum?
Ortalama 300 bin lira gibi bir bakiyesi var.
Ortalama 300 bin lirayı hazırladım. Geldim. Size dedim ki ben aday adayıyım. Yeri siz mi tavsiye ediyorsunuz? Arzu ettiğiniz lokasyonlar var mı? Yani çünkü bizi şu an Türkiye'nin her tarafından insanlar seyrediyor. Özellikle büyüme planınızda belli şehirlerle mi başlayacaksınız? Yoksa çok güzel bir yer var. X bir şehirde orası da olabilir mi?
Şimdi öncelikle İstanbul ağırlıklı gidiyoruz. Ama şu anda dahi İzmir ve Ankara'da görüşmelerimiz oluyor. Bizim için önemli olan şu, tekrar tekrar söylüyorum. Birisi gelsin, parayı versin, franchise verelim, parayı alalım, yolumuza devam edelim diye bir şeyimiz yok. Çünkü sonuçta herkes franchise olsa da o markayı tanır. Ben bunu bildiğim ve kendi markamı bir yere getirmek için uğraştığım için alacak olan kişinin de belli bir para yatırıyor. Sonuçta bunun da bir heba olmaması gerekir, ayakta kalması gerekir. O yüzden de öncelikle nokta çok önemli. İyi bir yerde açılması tavsiye ediyoruz. Bizim de önerdiğimiz yerler oluyor. Karşıdan da franchise alacak olan kişinin de sunacağı yerleri değerlendiriyoruz. İstanbul içerisinde şu anda görüşme yaptığımız yerler tabii ki de var. Avrupa yakası ve Anadolu yakası olarak değerlendiriyoruz. Yani ben yaklaşık olarak bir sene içerisinde 10-12 tane şubeye bir anda açılımını üzerindeyim. Zaten kendim de yatırımlarını yaparaktan açılıyorum. Bu devam süreç içerisinde franchise almak isteyen insanlarla beraber yolumuza devam edeceğiz.
300 bini verdikten sonra tabii ki yatırımcı, her yerde bu hesap yapılıyor. Önce yatırdığım parayı ne kadar zamanda geri alıyorum? Sonra da sermayeme göre ne kadar bir karlılıkla hayatım devam edecek diye baktığında sizin nasıl bir öngörünüz var?
Şimdi 300 bin liranın normal standartlardaki bir açılım dükkanımıza beraber giden, hani ne ekstrem iyilikte ne düşük seviyede giden, ortalama olarak baktığımız zaman 1,5 yıl içerisinde geri dönüşümünü alabileceği rahat bir potansiyel de var.
Bu müthiş, müthiş bir... Bunun taahhüt olmadığını tabii ki algılıyoruz.
Daha kısa sürede de olabiliyor. Yok tabii ki de yani bu bir kısmettir yani.
Herkes de şey değil. Çünkü yerine göre çok farklılaşabiliyor işler ama sizin öngörü olarak 1,5, ben bunu biraz daha imtinayla hadi 2 yıl desek, 1,5-2 yıl arası desek bile hani uluslararası yatırım standartlarında performanslarına göre 2 yılda %50 ile bir geri dönüş müthiş bir rakam.
Çok iyi. Ya çünkü biz Beeves'in Burger'ını yaparken fiyat politikamız ve kalite politikamızı çok iyi seçtik. Dolayısıyla insanlar yedikleri ürünün karşılığını çok iyi şekilde verdiklerinin karşılığını çok iyi şekilde aldıkları için devamlı olarak daimi müşterilerimiz oluyorlar. Bunu gördük ve hani ben size şunu da söyleyebilirim. Bu geri dönüşüm süreci hiç izafi veya hayali bir şey değil. Tabii insanlar bunu yaşayınca görecekler. Her noktasında da Beeves'in ana merkezinden destek aldıkları için hiçbir sorun yaşamadan rahat işletebilecekleri bir işletme.
Şunu sorayım. Şimdi birden aklıma şöyle bir şey geldi. Tamam, 2 yılda bu rakam aşağı yukarı geri dönecek gibi sohbet ediyoruz. Ama burada sizin bir menünüz ve bir fiyat skalanız var. Türkiye'de de alternatif burger, fast food olarak bakın. Ben sizin esasında yaptığınız işi fast food'un tamamen dışında, yani burger, keyifle burger yiyoruz.
Değil. Butik burger yapıyoruz. Evet.
Yani fast food, zaten fast food da daha hızlı. Fast food bize tüketim anlamında daha çabuk tüketilir gibi bakıyor ama esasında pişirme aşaması hızlı olan daha fast food mantıklı oluyor.
Hızlı olan şeyler. Evet.
Ama biz asla fast food olarak bakmazsak sizin yaptığınız işe. Burada fiyat skalanız, yani bir burger menünüz, tabiri caizse böyle bir menünüz varsa, alternatif olarak Türkiye'deki fiyatlara baktığımızda, kaliteyle asla karşılaştırmıyorum ama fiyattaki algıya baktığımızda vatandaşın, siz rakam olarak yüksek bir yerlerde mi kalıyorsunuz, daha mı düşüksünüz, ortalarda mısınız? Nedir oradaki rakam duruşunuz?
Bizim rakamımız gerçekten şaşırtıcı derecede uygun. Şöyle, bizim 140 gramlık büyük bir burgerimiz, yanında patatesi ve kola, içeceğiyle beraber 14 lirayla 16 lira arası değişen bir skala da var. Hemen hemen fast food ve yarı gramajındaki markalarla aynı fiyatlara geliyor. Benim buradaki en büyük amacım şuydu. Ben hayvanlarımı üretiyorum. Bu hayvanlarımı %30 sırt kısımlarını steakhouse'larda kullanıyorum. Diğer kalan güzel kısımlarıyla da burgerlerimde kullanmak istiyorum. Ve insanlara el yapımı %100 danadan yapılmış olan burgeri uygun fiyatta yedirilebileceğini göstermek istedim aslında. Ve bunun da birçok arkadaşımla da paylaşırken ilk başta açarken ya çok uygun çok uygun insanlar hayır yani bu fiyatlarda da verilebildiğini görsünler. Piyasada bir boşluk var. Piyasa boşluğundan dolayı tabii ki de serbest piyasa herkes istediği fiyat politikasını uygulayabilir. Ama biz fiyat politikamız olarak ortada seviyedeyiz. Neredeyse de biraz daha altındayız. Ve bunun da hiçbir şekilde bir zararını ne franchise alan kişi ne üretici olarak biz görüyoruz. Sonuçta insanlar da yediğinden çok mutlu oluyor. Lezzetli, yani bu şey anlamına gelmesin. Yani bu biraz daha ucuz, daha kalitesiz mi acaba algısı yaratır mı diye.
Ya da bu pahalı bir şey yok karşılığında.
Yani iyi değil. Ya yediğiniz zaman bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Yani herkesin gelip bir kere denediği zaman başarıyla sonuçlanan bir yüz ifadesi. Tekrar tekrar gelmesi bize bir şeyi doğru yaptığımızı tekrar her defasında tekrar kanıtlıyor.
Ne yapacaksınız 5 sene sonra, 10 sene sonra zincirinizi, kendinizi, firmanızı? Şimdi son dönemde biliyorsunuz çünkü <laughs> Türkiye'de bazı hızlı <laughs> yatırımcılar, çok büyük markalar, fonlar bu tarz eğlence ve gıda segmentasyonunda ciddi yatırımlar yapıyorlar.
Evet.
Yani siz 5-10 sene sonra bir şey, yerli ortak, yabancı ortak büyüyeceğiz. Kendinizi, çünkü bu franchise'yi de çok yakından ilgilendiren bir şey.
Tabii.
Biz size 300 bin lirayı verdikten 2 sene sonra, 1 sene sonra ortağımızla adeta nerede kendimizi göreceğiz dediğimizde nasıl bir planınız var?
Ya benim hayattaki en büyük felsefemden bir tanesi başarı üzerine kurulu. Yani para değil başarı. Önce başarı, sonra zaten maddi gelir sağlanacaktır. Bizi buradaki en büyük hedefimse büyütüp belli bir yere gelmesi. Yani benim hiçbir malıma bağlı değilimdir. Her şeyin bir fiyatı bedeli vardır. Almak isteyen düzgün insanlarla bir ortaklık içinde olunabilir. Ama bu demek değildir ki hedefim satmak ve bir yere getirmek değil. Benim için hedefim büyük, standart kalitesi olan bir marka haline gelmek. Yani amaç o.
Peki, ben aday adayı bir franchisee olarak şunu danışmak istiyorum. Sizin bir franchise profiliniz var mı? Ya bize şimdi mimarlar, doktorlar, şunlar bunlar ikinci iş olarak gelsin. Hayır, belli bir yaş grubu, tek işi bu olsun, gelsin, üstüne titresin. Hayır, çok varlıklı bir ailenin Amerika'dan yeni dönmüş, eğitim almış cici kızına bir iş kuruyoruz gibi. Sizin istediğiniz franchise profiliniz ne?
Ben profil standart olarak bir yeri bir kısıtlama yapmıyorum. Şöyle yapıyorum. Ne işin üzerinde bütün gün durması gerekiyor, ne aylarca uğramaması gerekiyor. Sadece ve sadece kafa yapısı olarak anlaşılabileceğimiz, düzgün, yaklaşım açısı bizle hemen hemen aynı olan insanlarla çalışmak. Çünkü çalışmak öncelikle bir anlaşma içindedir. Bu bir evlilik gibidir. Ortaklık bir evliliğe benzer. Siz bunu iyi bir şekilde yürütebiliyorsanız her türlü sorunu çözebilirsiniz. Ama belli bir standartlar olan birisidir ama hiçbir şekilde anlaşamıyorsunuzdur. Her şeyde bir sorun çıkar. Sorun olan yerde de bereket olmaz ve iş yürümez.
Bu 300 bin lirayı defaten pat diye mi getiriyoruz yoksa belli bir ödeme planı var mı?
Bu ödeme planını yani uzun bir vadede kesinlikle değil. İş başlarken belli bir miktarı yarısı gibi, daha sonra anahtar teslim yapıldığı zaman da geri kalanı alınıyor.
Allah süper. Konu bir kere harika.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sevdiğimiz bir konu. Siz de belli ki işinize çok hakim ve çok başarılı birisiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sizin başarı zincirinize katılacak yeni paydaşlar arıyorsunuz. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İlave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Her şey gayet iyiydi.
Peki.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, franchising dünyasında et gibi gerçekten çok keyifli bir konuyu konuştuk ama esas amacımız burada etten öte işin burger tarafında siz potansiyel yatırımcılara yeni bir fırsat imkanı sunmaktı. Sidar Bey bizle beraberdi. Beeves İstanbul'da çok güzel büyük bir tesisleri var. Şimdi büyümeye başlıyorlar. Başta İstanbul, arkasından Ankara, İzmir tekliflere açık. Franchise adayları için bir kere daha duyuralım dedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.